Yatıp kalktığımız bir yer. İstanbul gerçeği önemliydi. Bunu zaman zaman hem Büyükşehir'de Deprem Doğal Afetler Komisyonu Başkanı olduğumuz dönemde araştırma komisyonlarıyla, bilimsel toplantılarda, televizyonlarda, her yerde bu çığlığı, bu sesi gündeme taşıdık. İstanbul'un çok hızlı acil eylem planı içerisinde bu soruna odaklanması gerektiğini söyledik ama maalesef dilimizde tüy bitti. Yerel yönetimler, büyükşehir sınıfta kaldı, sıfır çektiler ve ciddi adımları atamadık. Atanlara da takoz olduk, engel olduk. İnanıyorum ki aklı selim, milletin ortak aklı ve vicdanı yeni bir çıkışı ve dirilişi İstanbul'da inşa eder. Hep birlikte deprem güvenli konutlarla ilgili çalışmaları hızlandırırız. Bir kez daha hepimize geçmiş olsun diyorum.